Aşk. Bir kez daha söylüyorum, kendilerine üçer cümle verdik. Ayhan ya da benim deyimimle Ayça'ya ve Dilek'e. Kendileri bu cümleleri duymadılar. Ben isimlerini söyledikçe ceplerinden bu cümleleri çıkaracaklar ve doğaçlamanın içine yedire yedire oyunu sürdürecekler. Çıkış noktamız ilk görüşte aşk. Hep beraber çok kuvvetli bir şekilde sayıyoruz.
Allah rızası için. Allah rızası için. Do
Tevfik abi malları yükledin mi abi? Tamam abi.
Abi.
Tamam. Tamam Tevfik, kapat telefonu artık ya.
Allah rızası için.
Tamam Tevfik, hadi öptüm, görüşürüz.
Abi. Abi.
Hadi canım hadi.
Abi ne oldu?
Yok canım.
Allah rızası için. Doğmamış çocuklarım için birikim yapıyorum abi. Ne olursun.
Yaşınız kaç bayan?
Yaşım budur tavuk piliçtir her zaman yaşı.
Budur tavuk piliçtir yaşı.
Evet, ayağa kalkarsam kısayım ama sonsuza kadar pilicim.
Ayhan.
Allah rızası için abi, bak elim böyle kaldı ya, kurban olayım la abi, doldursana be.
Hadi gel seninle ufak bir oyun oynayalım.
Aa.
Ha? Hadi gel. Gelsene. Gel.
El, elini tutmam, elini tutmam. Heh, oynayalım.
Tamam, beni takip et. Evim şurası.
Dilek.
Gel. Seninle küçük bir oyun oynayalım. Küçücük olsun oyunumuz.
Hayır lan. Hayır, hayır, olamaz. Yalan söylüyorsun. Bu ev senin olamaz.
Gel küçük.
<laughs>
Küç.
Küçük mü? Ne küçüğü?
Anam kapıda kalıyordum. <laughs>
Seninle küçücük bir oyun oynayalım. O kadar da küçük olmasın aslında.
Karşılığında para vereceksin mi?
Para mı?
Ha.
Para ne demek?
Para ne demek?
Ayhan.
Para ne demek? Ben o gözleri gördüm.
Ayhan.
Birazcık dokunaklıdır benim dilenciliğim. Yani gelenler boş dönmesin diye benim kendi türklerim vardır da.
Eğer yakalanırsan seni kesinlikle tanımıyoruz. Seni tanımıyoruz.
Ha.
Senin gibi bir alt tabakadan bir insanla benim gibi bir üst tabakadan bir insan orta tabakada buluşabilir mesela.
Dilek.
Beni aşağı...
Tabakanın ortası. Bebeğim, sana bebeğim diyebilir miyim? Niye bu kadar aceleciyim ya?
Aa. Seninle yeşil bir yere gitsek, mangalı kursak, salatalık domates bir de küçük açarız, nasıl olur? Hadi evden çıkalım.
Olur.
<laughs>
Evden çıkma, bahçe var, gel.
Ha, Allah manyağa denk geldim ya.
Gel.
Son otuz.
Gel gel.
Şey abi, ben köşemde dilensem.
Gel
Vallahi
Ayhan.
gel.
istemiyorum. Yemin ediyorum almış kadar oldum. Evine kadar getirdin ya, Allah razı olsun. Vallahi vermiş kadar oldum.
Kuş sesleri lan.
Ayıp ayıp, öyle her şey söylenmez.
Ha.
Yapılır bazen. Her zaman söylemeyeceksin, ara sıra yapacaksın.
Kuş sesleri lan. Nasıl kuş taklidi mi yapacağım?
Evet, hayır, kuş taklidi değil. Mangalı yakalım, keyfimize bakalım.
Bir de içine yanına.
İçin yandan rakı açalım. İçindeki kadını açığa çıkaralım. Sonra tadını açığa çıkaralım bunun.
Dilek.
Evimin kadını.
Aa, yoksa çeçe sen mi geldin benim köpeğim?
Köpeğim mi?